Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Ee, bugün yirmi Ramazan, yani geriye kaldı son on gün diyelim. Gerçi bu sene yirmi dokuz olacak ama son on günlere girdik diyelim yani. O ilk yirmi gün nasıl geçti, e, neler yapabildim, neler yapmadım, onun muhasebesini yapıyorum bir yandan. Bir yandan da aslında bu son on günde neler yapmalıyım, neye yoğunlaşmalıyım, onun da muhasebesini yapıyorum. Çünkü aslında Ramazan'ın bir diğer önemi de içinde Kadir Gecesi'ni barındırması. Bu Ramazan aslında hedeflerim çok farklıydı öteki Ramazanlara göre. Birincisi daha çok anda kalabilmeyi istemiştim. Daha çok tefekkür edebilmeyi istemiştim. Ee, okumalardan ziyade aslında e, bir bebeğim var. E, o bebeğimi gözlemlemeyi, e, onu bir nimet olarak e, daha çok düşünmeyi dilemiştim. Çünkü gün içindeki koşuşturmacalardan e, bunu bazen yapamıyorsunuz. E, işte o gün çok zor geçiyor bebeğinizle mesela. O yüzden işte aslında o bebeğinizi ne kadar istediğiniz e, günleri ve aslında bir bebeğe sahip olmayan ailelerin düştüğü durumu çok fazla idrak edemiyorsunuz. Ama sahip olduğumuz her şey çok büyük şükür sebebi. Bir diğer istediğim şey de şuydu. Artık çok iyi anlıyorum ki kızım gerçekten çok iyi bir gözlemci. Her bebek gibi. Başkası namaz kıldığındaki bakışları, işte birinin farklı bir şey yaptığındaki onlara bakışları gerçekten çok farklı. Çünkü o bu dünyaya e, ilk defa geldi ve her şeyi bakarak, gözlemleyerek öğreniyor. Ve bu e, bana çok şey öğretiyor aslında. Ve bana da bir uyarı niteliğinde diye düşünüyorum. Yani sen ne yapıyorsan, ne yaptıysan e, kızına bu sirayet edecek. Bu e, herhangi bir olaydaki bir ani tepkin de olabilir. İşte herhangi birine yaptığın bir yardım da olabilir. Yani senin özün kızına sirayet edecek diye düşünüyorum. Çünkü bu aralar çok çok dikkatli. Ee, her şeyimizi gözlemliyor. Bu arada yedi buçuk aylık ve anlamaya çalışıyor. Ve bu anlamaya çalıştığı şeyler e, onun için çok kıymetli olacak ömrü hayatı boyunca. Bunun farkındayım. Bu yüzden kendime çeki düzen vermek istemiştim. Yani bu çeki düzen, eğer bir çocuğunuz yoksa Rabbimiz Bizi her daim aslında gözetliyor, koruyup gözetliyor. Ee, onu hissederek kendimize çeki düzen vermeliyiz. Ama bir çocuğunuz da varsa, Rabbim bir çocuk nasip ettiyse şunu da yapmamız gerekiyor. Evet, bir çocuğum var, ona tesir etmek istiyorum. O zaman kendimi düzenlemem, düzeltmem gerekiyor diye düşünmemiz gerekiyor bence. Ee, o yüzden ben işte bir bardağa sahipsek o bardağa yeni şeyler, güzel hasletler koymak yerine o bardaktaki kötü pis özellikleri çıkarmaya çalışıyorum bu Ramazan'da. E, çünkü e, yani bir bardakta kötü bir su, bir birikinti olduğu zaman ona ne kadar temiz, güzel su ekleseniz de o su temiz olmuyor. O yüzden e, biraz daha tövbeye sarılıp, e, biraz daha kendi kendime kaldığım vakitleri arttırıp e, bir şeyler yaptığımda bence e, daha güzel bir kap elde edeceğimi düşünüyorum diyeyim. Ee, şu anlık bu kadardı. Küçük bir giriş çekmek istedim. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, Allah'a emanet olun. Son on günü çok güzel geçiririz inşallah.
Hmm. Dede! Hafsa şimdi senin par... Evet. Nereye gitti? Hafsa. Bismillah. Biraz yaktı mı anne bunu sence? Hı? Hafsa. Bunu pancarla yapınca dayanıyor biliyor musun? Ben bu sefer içinde yoğurt var. Pancar yok. Şimdi senin buradan hop yapacağız.
Hmm, biraz daha pişsin. Bak burada ne yapılıyor? Bak kamera. Kahvaltısı bu. Ama hepsini yemez zannediyorum. Bu çok fazla bir miktar. Kalanları artık ara öğünlerinde vereceğim.
Hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bu kürsüden hak konuşulsun, hakikat konuşulsun, tevhidi mücadele konuşulsun, Rabbani yol konuşulsun, Rabbani menheç konuşulsun. Sadece konuşulmakla da kalmasın. İnşallah konuşulanlar hepimizin en başta benim, sonra da sizlerin hayatlarına intikal etmiş olsun. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz hamdele salvele bir İslam geleneğidir. Bir dersin, bir konuşmanın, bir sohbetin başında o derse, o sohbete istiaze ile başlanır, besmele ile başlanır. Arkasından Allah'a hamd, Resulü kullandığım ve biraz önce size ikrar ettiğim o hamdeleye çok uyuyor. Onun için yeni bir hamdele ve salvele yerine hadis yılında Nebevi Miras derslerinde yine bu kürsüde kullandığım hamdeleyi ve salveleyi başa alarak sözlerime başladım. İçimizde yeni olan kardeşlerimiz muhakkak var. İstiaze ve besmeleden sonra Elhamdülillahil vahidil kahhar doksan dokuz hadiste farklı bir biçimde verilmiş bir rakamdır. O yüzü aşkın esmanın içerisinden bu iki tanesinin seçilmesi aslında durumumuzu özetliyor. El-Vahid olan Allah'ın bizi vahdet etmesine dair bir yakarış bu aslında. Siz de hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki darmadağın bir haldeyiz. Sadece dağılan ümmet değil, dağılan ümmet işin neticesidir. Kalplerimiz dağınık, bedenlerimiz dağınık, hanelerimiz dağınık, işlerimiz dağınık, hizmetlerimiz dağınık, ilimlerimiz